Paris'te geçtiğimiz hafta hedef olduğu saldırı sonrası kapağında Hz. Muhammed tasviriyle basılan Charlie Hebdo dergisine karşı Fransa'daki Müslüman cemaatler itidal çağrısı yaptı. Dergi kapağında Muhammed Peygamberi elinde "Ben Charlie'yim" yazılı bir dövizle tasvir etti.
C'est un pays de liberté de
Burası özgür bir ülke. Kendimi özgürce ifade ederim. Charlie'nin yaptığına karşıyım çünkü bizim için çok kutsal bir değere sahip olan peygamberimize dokundu.
très sacré.
Anneme, babama, çocuklarıma laf atabilirler ama peygamberime asla dokunamazlar.
Moi, j'estime que voilà, on a le
Mizah herkesin hakkı. Karikatür çizme özgürlüğümüzün olduğunu düşünüyorum. Gülmemize neden engel olalım anlayamıyorum.
de rire.
Öte yandan dergiye Müslüman dünyasından tepkiler yağmaya devam ediyor. İran, Charlie Hebdo'nun Hz. Muhammed'in yeni bir karikatürünü yayınlamasını hakaret niteliği taşıdığı ve kışkırtıcı olduğu gerekçesiyle kınadı. Mısır ise kapağı 1,5 milyar Müslümanın duygularına karşı haksız bir provokasyon olarak niteledi. Filistinliler ise peygamberin resmedilmesini tehlikeli ve kışkırtıcı bir hareket olarak gördüklerini söyledi.
بنشر مثل هذه الرسوم المسيئة للنبي صلى الله عليه وسلم
Peygamberin tasvir edildiği bu resimlerin basılması güzel değil.
الخبيث الذي تقوم به
Gazetelerin yaptığı bu kötü iş açıkçası tahrik amacı taşıyor.
كافة
Bu yüzden Müslümanlar ve Avrupalılar zarar görüyor.
الأوروبيين أيضا، لأنه استفزاز واضح.
Kapağında her şey affedildi başlığı tercih edilen dergi 6 dilde yayınlandı.